Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün denize gidiyoruz. Ee, bazı anlaşmaz, anlaşmazlıklar olmasına rağmen en sonunda yoldayım işte, çıktım evden. Şu anda Baran'ın yanına doğru gidiyorum. Baran'ın yanında tekrar görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Baran'ın yanına geldim. Onu göstereyim size. Arka kamera nasıl açılıyor lan? Evet, arka kamera açamadım, böyle göstereceğim. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Kapuz go over tekrardan.
<laughs> O zaman şimdi ilk kimi alıyoruz?
Yusuf'u.
Tamam.
Yo. İkisiyle de aynı yerde buluşacağız muhtemelen.
O zaman onların yanına gidip geldiğimiz zaman tekrardan başlatırım şeyi, videoyu. Üf. Üf.
Oğlum içeride biri var.
<laughs> Ciddi misin ama?
Vallahi
<laughs> Kaç ama. <laughs> Bana kaçıyor arkadaşlar. <laughs>
adamın böyle yapmış ya.
Evet. Otostop. Otostop. Otostop.
Otostop çekiyoruz aga.
Otostop aga, çekiyoruz. Evet. Otobüs fiyatları açtı gidiyor. Ona bir dur demek lazım. Dur. Evet arkadaşlar. Otostop çektik. İlk arabada adam durdu ama. <laughs> İlk arabadan elimizi kaldırdık geldi ama. Şu anda adam yok gördüğünüz gibi. <laughs> Arabada bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Otostopla Zonguldak'a geldik. İndik şu anda. Çok mutluyuz. Otobüs şeyden otobüsten otobüsten iki kat daha hızlı geldik ve para vermedik.
<laughs> Çok mutluyum.
Ne düşünüyorsun Baran?
Şarkılar da güzeldi. Güzel şarkılar da dinledik.
Evet. Lamborghini Mercy.
Lamborghini Mercy. Yo chick, she
<laughs> Şu anda Yusuf'la buluşmaya gidiyoruz. Hatta Yusuf ve Osman'la.
Ve Osman.
Onlarla buluşunca tekrar video çekeriz.
İkisi de buralardadır.
Kardeşim selamünaleyküm.
Otobüsü geldi.
Aleykümselam kardeşim.
Selamünaleyküm.
Otobüste geldiğimiz için sürekli.
Aleykümselam kardeşim.
Selamünaleyküm kardeşim.
Evet.
Ne yapıyorsun?
Kadro buluştu.
Aç mısın kardeşim?
Bir tane alırım kardeşim.
Sen aç mısın kardeşim?
Ben de bir tane alırım.
Al kardeşim.
Teşekkür ederim.
Kahvaltı yapmadın. Geçmiş olsun hocam.
Niye yapmıyorsun?
Geçmiş olsun.
Evde aile yok kardeşim.
Kanka, simit poğaça içecek çekirdek mi yapalım, ne yapalım? Bence simit poğaça içecek çekirdek.
Dolmuşa bindik hocam. Kapuza gidiyoruz.
Kapus.
Arka dörtlü bizde.
Kapus. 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 Kapus.
Hızlı bir
Su ne kadar oluyor?
Geldik aga geldik.
şemsiye al.
Şemsiye iki buçuk.
Yok kanka. Kocaman. Evet arkadaşlar.
Kanka şöyle.
Denizden çıktık. Ama sıcakta ama
Su çok iyiydi, su çok iyiydi.
Mükemmel.
bir girişimiz var.
Ne çıktı?
Ananı avradını. Sırat Köprüsü'nden böyle koşmayız. Kum ateş gibi ateş. Baran ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kum çok kötüydü. Deniz çok güzeldi ama on numara beş yıldız deniz vardı. Çok sıcak.
Aynen. Aynen.
Ya bazı kötü yanları vardı. Onları şu an söylemek istemiyorum ama sıcaklığı on numaraydı.
Kimine göre güzel, kimine göre kötü.
Aynen öyle.
Ferdi'ye göre güzel mesela.
<laughs> Ferdi'ye göre güzel.
Mesela bizim İlhan da sever.
Ayaklar, ayaklar korundu. Safe. <laughs>
Bizim İlhan da çok sever bu sahili. O tam ona hitap eden bir deniz şu an.
Evet. Şimdi bir şeyler aldık. Onları yiyeceğiz.
Premium yerdeyiz, premium yerdeyiz yine.
Aynen aynen premium bakın. Baran'ın ayakları orada.
Premium yere geldik gene arkadaşlar. Deniz fazlaydı. Sevdim. Baran'ı da hafif hafif yüzmeyi öğretiyoruz. Gelişme çok.
Çok.
Ee, onun dışında ilk geldiğimizde şemsiye bile bulamadık.
Nasıl takılıyor? Burası mı?
Yer yoktu sahilde. Plaj çok dolu. Biraz zorlandık oturmakta. En son duvar kenarına geçtik. Oturduk orada biraz. Baran da.
Bu sefer de bu şapkayı çalmaya karar verdim hocam.
Baran da şapka fena.
Kardeşim önce beni yemelisin.
Sonra
<laughs> Oha, bir gün sonra cevap verdim.
Bir gün sonra cevap vermiş amına koyayım.
<laughs> Öneririm, güzel bir <laughs>
bir gün sonra cevap vermiş kardeşim.
Denizden gönül atmamış.
Bir gün sonra bir gün sonra yazmış amına koyayım.
Bakayım nasıl yazmış.
Yusuf da mutlu oldu.
Çok.
Onun dışında başka bir şey yok. Bu kadar.
Ben de buna göre yazmış olabilirim.
Şimdi bir şeyler atıştıracağız.
Like at like.
Gelmeden önce simit falan aldık.
Ya yani bir şey yazma, sonra atlar.
Bir karnımızı doyuralım ya.
Bu ne, bir de bunu atmış.
Kafama bak ya.
Oy.
Oo.
Ben bunu ta- tahmin etmiştim.
Adam
Oy.
<laughs> Ben bunu tahmin etmiştim hocam.
Oy.
Adam bana özenmeye çalışıyor ya.
Kardeşim, kardeşim.
Kardeşim ben. Kardeşim görüyorum. Abim bana özenmeye çalışıyor ya.
Bir tık dünün şeyi.
Evet ben bugün bayağı
Dünün şeyi.
Lütfen dikkat! Denizde ve kumsalda top oynamak yasaktır. Denizde ve kumsalda top oynamak yasaktır.
öldürmez ama sakat bırakabilir kanka.
Lütfen başkanı rahatsız etmeyelim.
Çok Yok kanka. Dehşet su satan bir şey.
Bu şu an.
Evet. Son denizimizden de çıktık. Değil mi Baran?
Tabii.
Tabii. Son denizden de çıktık. Bir daha girmeyiz. Ve anneannem arıyor. Evet.
Deniz bugün çok güzeldi. Osman kardeşimiz de burada.
Tertemizdi kardeşim Deniz. Güzel bir gün geçirdik. Devamı var. Bitmedi gün.
Devamı geliyor gençler. Bizi izlemeye devam edin.
Şu aynı kale benziyor ya. Ha arkadan.
Bir de bir de bir, bir de önden bak.
Arkada harbiden
Bir de önden bak. Çok benziyor şuna. O ne mi ya o? Az önce gördüm aynısını.
Hocam şunu da al.
Ya oğlum uğraşmıyoruz da eve girmiyoruz.
Evet arkadaşlar, zengin kalkış yaptık demin.
Ne yapacaksın kanka? Kutuyu burada mı bırakacaksın?
Gidiyoruz.
Yoksa
At şuraya.
Bugünlük deniz bu kadardı.
Hayır oğlum şeyleri.
Bahar götürmüşüm oraya götürmemiştim aslında.
Şu anda internet kafeye Valorant oynamaya gideceğiz.
Kendi kendimle çıktım.
Çıkış yapıyoruz aga. Aga çıkış. Çıkış aga. Bak Baran çıkış yapıyor. Ben çıkış yapıyorum.
Ben ben ben.
Osman Osman, Osman çıkış yapıyor.
Ben de yaptım.
Osman da yaptı. Yürüyoruz aga. Yürüyoruz aga.
Don.
İnternet kafe mi aga? Genç mi aga?
Genç genç genç.
Genç. Genç aga.
Turko bitti hocam, Turko bitti.
Ama Baran yaşlı kardeşim.
Ben çok yaşlandım ya.
Ama Baran yaşlı. Baran çok yorulmuş arkadaşlar.
Bu da şapka. Bu da Baran şapka.
Şapka.
Çok iyi bana ver ya.
İkisi de çalıntı.
Bu da motor.
Bu da bu da motor.
<laughs> Bu da motor.
Bu da...
Aga internet kafeye geldik.
Tamam geldim ben geldim.
Evet. Nereye bekliyoruz? O zamana kadar rekabet çekeceğiz.
Bak bak bu ne bak bak gördün mü?
Olamaz.
Merhaba ben geldim falan desene.
Merhaba, ben geldim.
Bugün Turko'dan çıktık hocam.
Kapıları çek. Lan genç konu Turko değil. Turko'ya ihanet ettik oğlum biz artık.
Kardeşim Turko artık yok. Turko öldü.
Artık Turko diye bir muhabbet yok.
Turko öldü. Yok değil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ben yürüyemem yani.
Niye?
Bana sıkıntı olur kanka. Böyle çıkar bakar benim çarşı biraz sıkıntı benim.
Ya çarşı
Şey, Koz yolunda olur.
Nasıl?
Toz yolunda oğlum.
Ama çarşı yani şuradan şuraya gidemem.
Ne kadar beyazım lan.
Dursun orada içerim ben ya. Al sen yakacaksan yak.
Parlıyorum kanka.
Bizi burada kes abi.
Ah.
Yaptığımı düşünüyorum sabahtan beri.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum daha ne olsun, otostop çekerken vlog çektim yani, daha ne olsun.
Şimdi Starbucks'a doğru yürüyoruz.
Haksız mıyım lan?
Değilsin kardeşim, değilsin.
Hey!
Şöyle bir göstereyim.
Bugün benim kızım.
Şöyle. Oğlum çok iyi lan.
Kimse gelmedi. Ağlayın. Sonra şimdi caminin önünden... Oğlum çay var mıdır lan acaba?
Sanmıyorum. Saat sekiz oğlum, bir de pazar.
Bugün pazar ama kanka.
Saat kaç saat?
Bugün pazar.
Saat la oğlum önde yürüyorsunuz.
Saat bilmiyorum da.
Yürüyün kardeşim.
Yaklaşık bir beş dakika falan oradayızdır. O kadar. Orada da biraz çekeriz.
Bak ucu ucuna.
Zınk.
Ucu ucuna yürüyoruz ha.
Zınk.
Önüne geç ha.
Yürü ha.
Koş.
Neredeyiz? Neredeyiz?
McCafe hocam.
McCafe abi işte olay, olay burada bitiyor.
McCafe abi. Yani Starbucks falan hikaye hocam. Şuna, şuna bak.
Olay olay burada bak. Olay burada.
Devasa yedi lira verdik hocam.
Baksana oğlum, manyak büyük oğlum.
yedi lira ama.
Korktum.
Manyak büyük oğlum, baksana. Manyak.
Tamam yeter, çok
Şimdi içindeki buz, içindeki buzları bile içersin.
Aynen.
Uf uf bu ne kanka?
Ortam çok iyi.
Sık bakayım, sık sık sık.
Bir şey söyle.
McCafe'deyiz hocam.
Ne Starbucks kardeşim, ne kafe, ne? Amına
Oğlum çok mutlu çıktım lan.
Mutlusundur belki.
öyle gezmek mi istiyorsun?
Bak. Bak. Ya.
Her şey bunun için mi?
Hayır sona ermedi ya.
Ya otobüs var.
Bugün otobüse bineceğiz.
Ayrılma var.
Otobüs mü? Bir dakika. Biz gay miyiz ya? Biz niye otostop çekmiyoruz?
Kanka anlatarak
Ha, doğru.
Bu saatte almayabilirler hocam.
Evet. Otobüs bekleyeceğiz. Güzel bir gündü. Osman nasıl bir gündü?
Güzel bir gündü. Beni şimdi özel aracımı almaya geliyor.
Güzel bir gündü. Oo, adam adam özel aracıyla bitecek, gidecek işte.
Özel, özel aracımla boyalarımı almaya gidiyorum kardeşim.
Aynen.
Özel boyalar geliyor.
Evet. Burada kapatıyorum. Otostop almadı ya.
Bu sefer otobüs aga.
Almadı. Sonra otobüs.
Aa.
Tam alacağız mı? Hayır.
Benim otobüs kartım nerede oğlum?
Ha? Ay yanarız lan. Yapma Baran.
Benim otobüs kartım nerede oğlum? İçinde çok para vardı.
Yanarız aga. Yanarız aga.
Oğlum benimkinin içinde çok para vardı.
Ya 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 orada orada.
Oh be kanka, yemin ederim var ya.
Oy. Az daha, az daha sıkıntılı otostopa başvurmak zorunda kalıyorduk.
Bir şey
Çok büyük sıkıntı oğlum, içinde çok para vardı bunun.
Çok büyük.
Çok para var içinde.
yavaş en az elli lira vardır ama.
La yok yüz lira. Ben biraz harcadım. Biraz harcadım.
Hayır bro.
Hocam. Hocam. Yapma hocam, yanarız hocam.
O zaman ben kapatıyorum. Kapatıyorum.
Mesela.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
Yok. Ortalama on yaksa.